Serdar. Serdar acil cevap ver Serdar. Serdar. Serdar acil cevap ver. Serdar. Serdar cevap ver.
Naza devam et, dinliyorum.
Serdar ben kaçtım.
Peki doktorla Zafir?
Şahmaran'ın karargahındalar Serdar. Serdar. Onları almaya gücüm yetmedi.
Sen neredesin Naza?
Karargaha yakın kayalık bir yerdeyim.
Tamam, orayı biliyorum. Kayalıklardasın. Yola devam et, tamam mı? Seni alacağım oradan.
Tamam Serdar. Geliyorum.
O bela yüzbaşı kimyasalı alıp kaçtı.
Hayvan herifler! Nasıl kaptırdınız lan kimyasalları? O yüzbaşıyı bulun.
Araçlar hasar gördü. Yeni araç bulduk, peşine düşüyoruz.
Kimyasalları da o bela yüzbaşıyı da almadan gelmeyin buraya! Nasıl kaçtı? Nerede lan o kadın?
Ya bilmiyorum dedi, ben uyuyordum.
Ha? Devriyelere haber verin. Fazla uzaklaşmış olamaz.
Baş üstüne. Bütün devriyeler.
Benim bu zincirden kurtulmam lazım.
Bütün devriyeler. Şahmaran'ın emri. Kadın karargahtan kaçtı. Bölgeyi çevirme yapın, onu bulun.
Serdar!
Dayan Naza. Geliyorum.
Serdar! Nihayet kavuştuk.
İyi misin? Heh.
İyiyim Serdar. Oh.
İyi misin Naza? İyi misin?
Bir daha seni hiç göremeyeceğim sandım.
Naza. Geçti.
Tek şey hayatta kalmamı sağladı. O da sen. Senin sevgin.
Bir daha hiç ayrılmayacağız. Artık tehlikelerden uzak. Hep evinde oturacaksın. Ve ben de hep senin yanında olacağım. Her zaman.
Bu ne demek şimdi?
Yüzbaşı Serdar Mert. Sen de elimdesin. Sungurların kökünü kazıyorum.
Sungurlar bitmez acem uşağı.
Biter biter. Astsubayın eğittiği timciler gebermek üzere. Tabii bilmediği ama üzerinde taşıdığı sırlarla beraber astsubay da.
Timin içinde bir komando var Serdar. Kardeşi Züleyha ellerinde. Burada.
Başlayın.
Emredersiniz komutanım.
Şahmaran.
Devam et.
Komandolar tatbikata başladı.
Tamam. İzlemeye devam et. Senin astsubayın Kordon Celil tatbikata başlamış yüzbaşı. Sizler, yeniler, hepiniz gebereceksiniz. Sungurlar yok oluyor. Sungurlar tarih oluyor. Kardeşini Şivan'la evlendireceğim. Sonra ananı Suriye'ye getirteceğim.
Sonra da bütün karargahın erkekleri dedi.
Öldür bütün komandoları.
Ne oluyor orada? Ne oluyor dedim lan?
Ula çocukla daha onlar. Ana kuzusu oğlum, dokunmayın şunlara.
Dokunmayın lan o çocuklara, dokunmayın. Aşağılık herifler. Pislikler.
Ulan Acem uşağı. Sen benimsin şerefsiz. Tamam mı? Seni ben geberteceğim. Seni ben geberteceğim.